Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız, bir de abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Bildirim zilini de açarsanız beni mutlu edersiniz. Bana destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle dikenler taşlarımla geldim. Onların ekimlerini, toprak seçimlerini, nasıl ekilir, nasıl, ne, hangi toprağa ekilir, onları anlatmak istiyorum size. Şöyle gördüğünüz gibi bunları ben bir iki yıl önce kendim ekmiştim. Zaten bunların ekim videoları var. Hepsini ben size göstermiştim. Hatta ilk ekim videom bu kanalı açmıştım. Üçüncü videom sanırım. Onları göstermiştim. Bakın o şu arkadaşlar, bakın benim beyazım. Kral gibi şöyle. Bakın aslanlar gibi. <laughs> Maşallah. Böyle bu da hiç açmalara doyamayan bir güzellik. Bu beyazım arkadaşlar. Bunların iki türleri oluyor. Bir Hollanda millileri. Hollanda millisi oluyor. Bir de e, Tayland millileri oluyor arkadaşlar. Hollanda millilerin böyle yaprakları iri yapraklı oluyorlar. Böyle çiçekleri de iri oluyor. Bunlar da kendi ektiklerim. Bunlar bu ilk ektiklerimden daha var e, o yanda salonun e, camında arkadaşlar, onları getirmedim. Şöyle birkaç tanesini getireyim dedim. Bu da e, iki yıl sonra tekrar bunları şey yaptım. Anneleri bunların öldü. Ölmesine yakın ben de bunları böyle hastalandılar. Kök çürümeleri oldu. Böyle iki tane buraya ekmiş oldum ve onlar da gayet güzel tuttular. E, kıştan e, salon serin olduğu için, hava değişikliğine girdiği için yeni yeni açmaya başladılar arkadaşlar. Bunda da var, şöyle dibinden geliyor çiçekleri. İnşallah daha fazla da artacak. Bunlar sıcağı seven, güneşi seven, sıcağı seven, sabahtan akşama kadar en az altı saat sıcak e, güneş olacak bunlara. E, aydınlık, bol aydınlık, bol güneş. Camın e, içinde ben onları dizeliyorum. Güney tarafına bakıyorlar. Orada o kadar bol açıyorlar ki. E, onları şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Bir de ben geçen gün şeye gittim. Sera'ya. Sera'ya gittim. Bakın bir tane daha aldım. Şöyle sarısını aldım. Sarıyı buldum. Bunu böyle bir kuytu köşeye kenara atmışlar serada. Bakın yerinden bile oynuyor. Hiç bakmamışlar. on gün kadar oluyor arkadaşlar. Biraz ayırdım başka yere, ne olur ne olmaz. Belki hastalık bulaşır çiçeklerime diye. Ve iki üç gün sonra da şöyle Dallarından kopardım. Üretmek istiyorum arkadaşlar tekrar. Bu aylar şimdi üretme ayı. Bu aylara girince e, dikenler tacı ürüyor arkadaşlar. Şöyle topraklarını da ayırdım. İki tane de yer yaptım onlara. Yer e, buldum. Şöyle saksı. Biliyorum benim topraklarım. Kestane toprağı arkadaşlar. Bakın çok güzel kestane toprağım benim. İçine yumurta kabukları karıştırdım. Tarçın. Tarçın da hastalanmasını önlemek için arkadaşlar. Kahve. Kahve de kökleri, kökleri canlandırıyor. Kahve de koydum işlerine. Şöyle dedim üreteyim onlardan. Bakın iki tane dal. Bir hafta oldu arkadaşlar. Şöyle bunun içine sardım. Altlarından sütleri çıkıyor. Sütlerini sildim. Şöyle peçetelere koydum. Onları şimdi sizlerle birlikte ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Toprağımı karıştırırken bakın ne buldum. Bakın soğan yapmış. Bu ne biliyor musunuz? Şey, dur şimdi unutuyorum. Lilyum. Lilyum soğanı. Onlardan şey tut çıkmış. Ee, oraya herhalde tohum düşmüş topraklarının içine karıştırırken bakın bir de soğan yapmış. Onları bahçeye ekeceğim. Bakın ne renktir bilmiyorum. Benim lilyumlarımdan herhalde ya da kuşlar taşıdı. Onu da şöyle şuraya ayırdım ki tekrar ekeyim onları diye. Şimdi arkadaşlar sizlerle şöyle ekim yapacağım. Önce şu büyüğünü ekeyim ya da küçüğünü. Şu küçükleri ekeyim. Küçükleri yerine hazırladım. Bunları ekiyoruz ama belki yirmi gün falan hiç sulamıyoruz arkadaşlar. Bu toprağa tutunmasını istiyoruz arkadaşlar. Bu toprağa tutunacak, kök salacak, kök yapacak. Ondan sonra e, sulamayı düşünüyorum ben. Gerçeği de o öyle zaten. Bakın böyle sulamayacağız bunları. Bu daha çabuk tutunacak. Isla zaten e, çok fazla e, sulanmaktan hoşlanmayan. Anca toprağı iyice kuruduktan sonra şimdiden sonra bir de bir de bunlara bol bol vitaminli su verin arkadaşlar. Böyle evde yaptığınız, ben e, benim yaptıklarıma da bakabilirsiniz. Ben kendim yapıyorum. O çok bol çiçekli oluyorlar. Bol bol çiçek açıyorlar. Şöyle bir tanesini de buraya koyuyorum. Böyle hemen daldırıyorsunuz. Ama toprak burada güzel olmalı. Toprak bakımlı olmalı. Köklerin büyüyebilmesi için, köklerin gelişebilmesi için bu toprağın güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Hasta etmemesi için toprağı. Benim gibi yaparsanız gerçekten benim hiçbir çiçeğim hasta olmuyor. Bakın ektik. İnşallah şimdi artık yirmi gün sonra falan sulayacağım ben bunları. Toprağım zaten nemli. Nemli bir toprak arkadaşlar. Bunu da ektim. Şunu şöyle kenara alayım ben. Kenara geçireyim. Ve şimdi şunu Şu aldığımı ekmek istiyorum. Bunu da buradan çıkaracağım. Kendi toprağıma ekeceğim arkadaşlar. on günden beri beklettim. Başka ayrı bir yerde beklettim ben bunu. Bu e, Tayland millisi arkadaşlar. E, küçük çiçekli. Büyük çiçeklilerden de aldım ben bunlardan çok. Bunları bir türlü nedense ne çoğaltabildim ne şey yapabildim. Kaç seferdir alıyorum. İlk defa aldım. Böyle küçük çiçeklisini aldım. Bakın ne kadar çok da kök yapmış yani. Bakın çok da kök yapmış. Ben şimdi onları da kesemeyeceğim o kökleri. Şöyle birazını koparmak istiyorum. Onları alayım o kökleri. Gayet güzelmiş arkadaşlar ve bakımlıymış. Ee, çok da güzelmiş. Ve ben bunu çok uygun fiyata aldım. Şöyle de ekeyim. Şuraya te, şeyde saksısını da ayarladım ben. Şuraya da ekmek istiyorum. Şu toprağım görüyorsunuz. Benim bilindik toprağım. Kestane toprağım arkadaşlar. Ben köyden gelen böyle kadınlar oluyor. Onlar böyle e, satış yaparlarken kendi e, köylerinden böyle kestaneliklerin altlarından baharda getiriyorlar. Getirmişler de artık onlardan aldım. Bir de dağdan getirmişti arkadaşlar bana. Ben onlardan da ekledim. Onlar da kestaneliklerin altından getirmişler. Gerçekten çok besleyici, gübreli bir toprak oldu. Ama artık bunlara her ay gibi on beş günde bir, mesela Nisan gelince on beş günde bir böyle bir besin vermek gerekiyor. Bol bol açsın diye. Bu da çok çiçekliydi. Ben bunu çok ucuz otuz liraya aldım. Onu şeye gezintiye çıkmıştım Dünya Kadınlar Günü'nde. Bakalım dedim bir şeyler var mı? Böyle kenara atmışlar. Aa, bu, bu beni bekliyor dedim. Kenarda öyle duruyor. Ayırmışlardı onu o tarafa doğru. Ve boyu da kısa. Başkaları da vardı. Böyle uzun uzun kocaman boylu uzun uzamışlar. Onları pek beğenmedim. Bu daha hoşuma gitti. Hatta onları yetmiş lira diyordu. Bunu bana baştan elli lira dedi. Sonradan hadi otuz liraya al dedi. Sen hep buradan alıyorsun dedi bana. Ben de alıverdim. İyi oldu. İnşallah hiçbir şey olmadan kaçıncıyı alıyorum. O iri yapraklı olan Hollanda millilerinden hep alıyorum arkadaşlar. Bakıyorum hep şey yapıyor. Hiç şey yapamadılar bir türlü artık. Diplerinde şey mi vardı? Hem bak bunların diplerinde de bir şey yok. Birinin baktım e, hormon bezi koymuşlar dibine. Ondan öldü dedim. Diğerinin yoktu. Bak bunda da yok. Çok iyi. Bu toprakları da azıcık şöyle günletip havalandırıp tekrar kullanmak gerekir arkadaşlar. Çünkü bir hastalık yoktu çiçekte.
Ektim. Ektim arkadaşlar. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Bunlar işte böyle. Bunlar işte bol güneş isteyen. Bir de e, yerlerini hiçbir zaman değiştirmeyeceksiniz. Yer değişikliğinden de hiç hoşlanmıyor. Bakın bu güzelimin rengine ebruli. Bakar mısınız? Biraz toprak eklemesi yapmak istiyorum ona. Bakın ektiğimden beri mini minnak bir dal olduğu için bu ektiğim dallar kadar da toprağını ekliyorum. Bir de bu çok fazla böyle yer değişikliğinden hoşlanmıyor. Hem saksı değişikliğinden hem yer değişikliğinden. Bakın ben biraz buna toprak eklemesi de yapmak istedim arkadaşlar. Yapayım ki dedim. Daha iyi oldu. Biraz toprağı azdı. Şöyle göstereyim. Hep birlikte hem ekeyim dedim. Hem size bilgiler vermiş oldum. Şöyle güzellerimi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.